Bugün sizlerle son günlerin en çok konuşulan konularından birini ele alacağız. Dilan ve Engin Polat çiftinin lüks araçlarının satış süreci ve bu süreçte yaşanan şaşırtıcı gelişmeler. Belki sosyal medyada, belki haberlerde bu çifte dair pek çok şey duymuşsunuzdur. Kara para aklama iddiaları, lüks yaşamları ve nihayetinde mallarına el konulması derken Polat çifti Türkiye'nin gündeminden düşmüyor. Ancak bu kez hikayenin merkezinde yetmiş yedi milyon liralık lüks araçlar ve bir mahkeme kararı var. Hazırsan bu karmaşık ama bir o kadar da ilgi çekici meseleyi en başından ele alalım. Videoyu beğenip kanalıma abone olduysan eğer hemen başlıyoruz. Her şey Dilan ve Engin Polat çiftinin sosyal medyada hızla yükselen popülaritesiyle başladı. Dilan Polat özellikle güzellik ve kozmetik sektöründeki markalarıyla tanınıyordu. Instagram'da paylaştığı ışıltılı hayat, lüks arabalar, gösterişli evler ve pahalı kıyafetler onu milyonların takip ettiği bir isim haline getirdi. Engin Polat ise eşinin iş ortağı olarak bu imparatorluğun bir parçasıydı. Çift, Milda Gayrimenkul Otomotiv Anonim Şirketi gibi çeşitli şirketler üzerinden işlerini yönetiyor, aynı zamanda Ferrari'ler, Porsche'ler ve Mercedes'ler gibi dudak uçuklatan araçlarla dikkat çekiyordu. Ancak bu parıltılı dünya iki bin yirmi üç yılında kara para aklama ve vergi kaçakçılığı iddialarıyla gölgelenmeye başladı. Soruşturmalar Polat çiftinin mal varlıklarına el konulmasıyla sonuçlandı. Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu yani T M S F çiftin şirketlerine kayyum olarak atandı. T M S F, Türkiye'de batık bankaların varlıklarını yöneten ve gerektiğinde bu varlıkları satarak kamu zararını telafi etmeye çalışan bir kurum. Polat çiftinin durumunda ise T M S F, çiftin sahip olduğu lüks araçları satışa çıkarmaya karar verdi. Bu araçlar Milda Gayrimenkul Otomotiv şirketlerine kayıtlıydı ve toplam piyasa değerinin yaklaşık yetmiş yedi milyon lira olduğu belirtiliyordu. Ferrari'den B M W'ye, Porsche'den Mercedes'e kadar uzanan bu araç filosu adeta bir müze gibiydi. En pahalı araçlardan birinin fiyatı ise tam otuz dört milyon yedi yüz elli bin liraydı. İhale yirmi iki Nisan iki bin yirmi beşte İstanbul'daki T M S F binasında yapılacaktı ve kamuoyunda büyük bir ilgi uyandırmıştı. Peki bu araçlar neden satılıyordu? T M S F'nin amacı Polat çiftinin mal varlıklarından elde edilecek geliri eğer suçlamalar kanıtlanırsa kamu lehine kullanmaktı. Araçlar satış öncesinde bir kapalı otoparkta yirmi dört saat güvenlik kameralarıyla korunuyordu. Bağımsız bir değerleme kuruluşu her bir aracın rayiç bedelini belirlemiş ve bu bedeller ihale ilanında paylaşılmıştı. İhaleye katılmak isteyenler önce kapalı zarfla tekliflerini sunacak, ardından en yüksek teklif bedelinin üzerinde ise açık arttırmaya geçilecekti. Her şey planlandığı gibi giderse araçlar yeni sahiplerine kavuşacak ve T M S F önemli bir gelir elde edecekti. Ancak işte tam bu noktada hikayeye beklenmedik bir dönemeç girdi.
İhaleye saatler kala Polat ailesinin avukatı Sevinç Horoz sahneye çıktı. Sevinç Horoz, Polat çiftinin hem iş hem de özel hayatlarında hukuki temsilcisi olarak uzun süredir bu davanın içinde. Daha önce de T M S F'nin kayyum atamasına ve araçların satış kararına sert tepkiler göstermişti. Mart iki bin yirmi beşte araçların satışa çıkarılacağı ilk duyurulduğunda Horoz bir yazılı açıklama yaparak bu kararı hukuka aykırı bulduklarını belirtmişti. Ona göre Milda Gayrimenkul Otomotiv şirketine yönelik ne bir vergi soruşturması ne de başka bir suçlama vardı. Üstelik on bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihli bir MASAK raporunda Dilan Polat'ın suç teşkil eden bir eyleminin bulunmadığı tespit edilmişti. Horoz bu rapora dayanarak müvekkillerine uygulanan yaptırımların hem anayasaya hem de evrensel insan haklarına aykırı olduğunu savunuyordu. Avukat Horoz, T M S F'nin araç satış kararına karşı harekete geçti ve mahkemeye başvurarak satışın durdurulmasını talep etti. Mahkeme bu başvuruyu değerlendirdi ve yirmi iki Nisan iki bin yirmi beş sabahı, yani ihalenin başlamasına saatler kala şok bir karar verdi. T M S F'nin satış işlemlerine ilişkin yürütmeyi durdurma kararı çıktı. Bu, T M S F için adeta bir soğuk duş etkisi yarattı. İhale iptal edildi. Araçlar ihale listesinden çıkarıldı ve tüm planlar bir anda alt üst oldu. Gazeteci Emrullah Erdinç bu haberi X hesabından duyururken kararın T M S F cephesinde şok etkisi yarattığını yazdı. Peki bu karar ne anlama geliyor ve hikaye burada bitiyor mu? Tabii ki hayır. Mahkemenin verdiği yürütmeyi durdurma kararı nihai bir karar değil. Yani bu sadece geçici bir engel. T M S F yetkilileri bu kararın kendi yetki alanlarını kısıtladığını düşünüyor ve karara itiraz etmeye hazırlanıyor. T M S F kaynaklarına göre araçların satışı fonun yasal yetkileri çerçevesinde tamamen meşru bir işlem. Önümüzdeki günlerde T M S F'nin mahkeme kararına resmi bir itiraz sunması bekleniyor. Eğer itiraz kabul edilirse araçlar yeniden ihale listesine girebilir ve satış süreci kaldığı yerden devam edebilir. Ancak Polat ailesinin avukatı Sevinç Horoz'un da pes etmeye niyeti yok. Horoz daha önce yaptığı açıklamalarda T M S F'nin kayyım atamasının bile kanuna aykırı olduğunu savunmuş ve tüm yasal haklarını kullanacaklarını belirtmişti. Bu noktada işin hukuki boyutu kadar kamuoyunun tepkisi de önemli. Polat çifti sosyal medyada hem destekçileri hem de eleştirmenleriyle uzun süredir gündemde. Kimileri çiftin lüks yaşamını ve mal varlıklarını suç gelirleriyle elde ettiğini düşünüyor ve T M S F'nin satış kararını haklı buluyor. Diğer yandan özellikle Dilan Polat'ın hayranları ve avukatlarının da desteğiyle çiftin haksızlığa uğradığını savunan bir kesim var. on bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihli MASAK raporuna dayanan bir grup, Dilan Polat'a yönelik suçlamaların temelsiz olduğunu ve mal varlıklarına el konulmasının hukuksuz olduğunu iddia ediyor. Sosyal medyada, özellikle X platformunda bu konuyla ilgili binlerce paylaşım yapıldı. Kimi kullanıcılar adalet yerini buldu derken kimileri ise bu araçlar satılmalı, kamu zararı telafi edilmeli görüşünde. Peki bu araçlar ne kadar değerli ve neden bu kadar dikkat çekiyor? İhale listesindeki araçlar arasında Ferrari, Porsche, Mercedes ve B M W gibi markaların en üst segment modelleri yer alıyor. Toplamda yetmiş yedi milyon lira değerinde olan bu araçlar Türkiye'de çok az kişinin sahip olabileceği türden. Listedeki en pahalı araç otuz dört milyon yedi yüz elli bin liralık bir fiyatla öne çıkıyor. Bu rakamlar Polat çiftinin bir dönem nasıl bir hayat yaşadığını ve bu lüksün nasıl finanse edildiği sorusunu yeniden gündeme getiriyor. T M S F bu araçları satarak hem kamuoyunun beklentilerini karşılamayı hem de eğer suçlamalar kanıtlanırsa elde edilecek geliri kamu lehine kullanmayı hedefliyordu. Ancak mahkeme kararı bu planı en azından şimdilik durdurmuş görünüyor. Hikayenin bir başka ilginç yanı da T M S F'nin Polat çiftinin mallarına nasıl el koyduğuna dair detaylar. iki bin yirmi üçün sonlarında soruşturmaların başlamasıyla birlikte çiftin araçları önce İDEMİN'e teslim edilmiş, ardından bir alışveriş merkezinin kapalı otoparkına taşınmıştı. Burada yirmi dört saat güvenlik kameralarıyla korunan araçlar eksperler tarafından incelenmiş ve değerleme raporları hazırlanmıştı. T M S F'nin bu kadar titiz davranması sürecin şeffaf ve yasal bir şekilde yürütülmesi gerektiğinin bir göstergesi. Ancak Polat ailesinin avukatı bu sürecin başından beri hukuka aykırı olduğunu savunuyor. Hatta on dokuz Kasım iki bin yirmi dörtte T M S F'nin kayyum atamasının kaldırılması için İstanbul Anadolu ikinci Asliye Ceza Mahkemesi'ne dilekçe sunmuştu. Bu dilekçe henüz sonuçlanmamış olsa da Polat çiftinin hukuki mücadelesinin ne kadar kararlı olduğunu gösteriyor. Şimdi gözler T M S F'nin atacağı yeni adımlarda. Bundan sonra neler olacak? T M S F mahkeme kararına itiraz ederse ve bu itiraz kabul edilirse araçlar yeniden satışa çıkabilir. Ancak Polat ailesinin avukatı Sevinç Horoz bu süreçte başka hukuki hamleler yapabilir. Örneğin MASAK raporuna dayanarak Dilan Polat'a yönelik suçlamaların düşürülmesini talep edebilir veya kayyum atanmasının tamamen kaldırılması için baskıyı arttırabilir. Diğer yandan kamuoyu bu meseleyi yakından takip etmeye devam ediyor. Polat çiftinin davası sadece bir hukuki mesele olmaktan çıkıp Türkiye'de adalet, lüks yaşam ve sosyal medya fenomenliği gibi konuları tartışmaya açan bir sembole dönüştü. Bu hikayede dikkat çeken bir başka nokta da Dilan ve Engin Polat'ın kişisel hikayeleri. Dilan Polat bir dönem sosyal medyada sıfırdan zirveye hikayesiyle ilham kaynağı olarak görülüyordu. Ancak bu hızlı yükseliş aynı hızda sorgulanmaya başladı. Engin Polat ise daha çok arka planda kalsa da çiftin işlerini yöneten kilit isimlerden biriydi. Soruşturmalar çiftin hem iş hem de özel hayatlarını mercek altına aldı. Şu anda tutuksuz yargılanan çift kamuoyunun gözü önünde bir hukuk mücadelesi veriyor. Kimilerine göre bu Mücadele, haksızlığa karşı bir direniş, kimilerine göre ise suçlamalardan kaçma çabası. Sonuç olarak Dilan ve Engin Polat'ın lüks araçlarının satış süreci sadece bir ihale meselesi değil. Bu, hukukun, adaletin, kamu vicdanının ve sosyal medya çağında şöhretin kesiştiği bir hikaye. Mahkemenin verdiği yürütmeyi durdurma kararı bu hikayeye yeni bir bölüm ekledi. Ama son söz henüz söylenmedi. T M S F'nin itirazı, avukat Sevinç Horoz'un karşı hamleleri ve belki de yeni mahkeme kararları bu meseleyi daha uzun süre gündemde tutacak gibi görünüyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Polat çiftinin araçlarının satışı durdurulmalı mıydı yoksa T M S F'nin planı devam etmeli miydi? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.